Siyonist İsrail'in bir ayı aşkın süredir abluk altındaki Gazze'de soykırımı devam ederken Konya'da birçok sivil toplum kuruluşu Gazze'nin yaralarını sarmak için kermesler düzenliyor.
İnsanların içi yanıyor. Nereden, nasıl, ne şekilde gönderebiliriz diye pek çok S T K'lar, Diyanet Vakfımız bu konuda öncüler elhamdülillah. Devletimiz de elinden geleni yapıyor. Biz de burada bir katkı yapalım dedik, ilan ettik. Çok da güzel gidiyor. Sabahtan itibaren başladı ve akşama kadar da bu devam edecek.
Bu kapsamda Ashab-ı Sufe Külliyesi, İkbal İlim Kur'an Kursu ve Rabiatül Adeviye Kur'an Kursu, Filistin halkının yararına hayır çarşısı kurdu.
Hizmet eden, koşturan bütün kardeşlerimizden Cenab-ı Hak razı olsun. Yardım edenlerden çok çok razı olsun. Amel defterleri de dolsun taşsın. Cenab-ı Hak mücahitlere başarı versin. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik, güç ve kuvvet versin inşallah.
Kermes kapsamında başta yemek, pasta, börek, mantı, sarma, tatlı ve daha birçok ürün satışa sunuldu.
yetmiş tane kadıncağız bir araya geldi. Açmalar yaptılar, mantılar yaptılar, köfteler yaptılar, sarmalar yaptılar. Yani bir heyecan olduğu zaman koşuyor insanlar. Buna biz çok çok şükrediyoruz. İnsanımızın içinde ateş var, kor var daha doğrusu. Onu ateşleyecek hale getirmemiz lazım. Bunun için çaba sarf etmemiz lazım. Dolayısıyla biz kermesimizden de inşallah ümit varız.
Filistin'in yaralarını sarmak için koşturan bir diğer sivil toplum kuruluşu da Bedir Gençlik Derneği oldu.
Gazze'de yaşanan vahşete sessiz kalmamak adına karınca misali hanımlarımızın el emeği olan ikramlarını e, bu şekilde kermes hazırladık. E, çok da fazla bir talep oldu. Allah razı olsun herkesten. Buraya katılım sağlayan, e, el emeğiyle destek sağlayan hanımlarımıza, öğrenci velilerimize ve cemaatimize çok teşekkür ediyorum.
Cuma günü dernek binası önünde toplanan üyeler kermesten topladıkları paraları Filistinli mazlumlara gönderecek.
Buradan toplanan gelirimiz yetkililerce e, Gazze, e, Hamas'a e, teslim edilecek inşallah.